Elektronikçiler Odası Başkanı Mehmet Havabulut ve Karma Oda Başkanı Hakan Albayrak, 50'ler Çarşısı esnafını ziyaret ederek esnafın sorun ve taleplerini dinledi.
Elektronikçiler, Fotoğrafçılar ve Saatçiler Oda Başkanı Mehmet Havabulut ve Elazığ Karma Oda Başkanı Hakan Albayrak, 50'ler Çarşısı esnafını ziyaret etti.
Varsa gelip onları görelim.
Uğrayacağız inşallah.
Tamam.
Baba uğrayacak.
Tamam. Tamam. Esnaflar gezelim. Bir isteğiniz, bir talebiniz, bir problem, bir sıkıntı varsa bir sektör anlamında.
Problem yok yani. Sağ olasın. Problem iş yok.
İş yok değil mi abi? İnşallah bizim üzerimize ne düşürse abi biz buradayız.
Oda başkanları sorun ve talepleri dinledi.
Cep telefonlarında taksit olayı, kredi kartı kullanma olayı bizim için başlı başına bir sıkıntı. Büyük firmalar, büyük mağazalar, elektronik mağazalar taksit yapabiliyor ama biz yapamıyoruz. Esnaf sanatkarlar olarak gelmişsiniz. Bizim sizden en büyük isteğimiz bu. Bize bu konuda yardımcı olun. Yani büyük mağazalara tanınan ayrıcalıkları biz de istiyoruz. Daha var. Bu KOSGEB kredilerinde bizi faydalandırmıyorlar. Bizim şartlarımız kısıtlanıyor. Çoğu esnafın şartları tutmuyor.
Elektronikçiler, Fotoğrafçılar ve Saatçiler Oda Başkanı Mehmet Havabulut, esnafın kredi kartıyla taksitli alışveriş konusunda mağdur olduklarını dile getirirken gerekli talepleri ilgili kurumlara ilettiğini aktardı.
Bir çalışma yaptık. Esnaflarımızı dinlediğimiz zaman 2014'te yapılan kredi kartı yasağının tekrar açılması yönünde bize talepleri bulundu. Ben göreve geldikten sonra bu talebi bakanlığa yazılı ve dilekçe olarak bir dosya halinde sundum. Hem Esnaflar Genel Müdürlüğü'ne ve TESK'e kadar bu yazı gitti. Bu çalışmayı da Türkiye'nin 81 ilinde başlattık. Şu anda dosyamız bakanlıkta. Bakanlıktan gelecek olan cevabı bekliyoruz ki esnaflarımıza bunu bildirelim.
Elazığ Karma Oda Başkanı Hakan Albayrak, küçük esnafa sahip çıkılmasını istiyoruz diye konuştu.
En büyük sıkıntıları arkadaşlarımızın kredi kartına taksit yapılmamasıdır. Tabii ki biz burada küçük esnafımıza sahip çıkılmasını istiyoruz. Büyük esnaflarımız zaten 6 taksit, 10 taksit, banka aracılığıyla 12 taksite kadar yapıyorlar. Bizim küçük esnafımız niye yapmıyor acaba?
50'ler Çarşısı Yönetim Kurulu Başkanı Sedat Coşkun sorunları ilettiklerini, mağduriyetin giderilmesini umut ettiklerini kaydetti.
Esnaflarımızın buradaki şikayetlerini ve taleplerini kendilerine ilettik. Kendileri de bu konuda bize yardımcı olacaklarına söz verdiler. İnşallah geri dönüşümüz de güzel bir şekilde sağlanır.